Dün gece kaşerim aradı birden. Ayrılalım dedi, hayır yok senden. FK'yı daha çok sevdin sen benden. Tribünde dersin soran olursa. Dün gece kaşerim aradı birden.
Zihni abi, bu maçın skoru ve sonucu ne olur?
Tahmin ediyorum 2-1 alacağız maçı.
3-2.
Aydan Hanım, bugünkü maçı kazanacak mıyız?
Kesinlikle alacağımızı düşünüyorum. 3-0 diyelim.
Takımımız FK 1864 bizim tam ruh yapımızı değerlendiriyor. Mücadeleci yapımızı yansıtıyor. Onun için takımımızı örnek bir taraftar grubu olarak galip gelmesini bekliyoruz. Başarılar diliyorum her iki takıma da.
FK! FK! FK!
FK 1864'ü gönülden destekliyoruz ve kazanmak için geldik. İnşallah birleştirici spor burada birleştirdiği gibi her zaman bizi birleştirir. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
FK 1864 bizim için bir tutku oldu. Muhteşem bir ambiyans var. İşte taraftarımızı görüyorsunuz. Harika bir ortam var. Çok keyif alıyoruz ve bir de takımımız kazandığı zaman inanılmaz keyif alıyoruz. Biz ailece geldik buraya. Yine bugün iyi bir maç olur diye düşünüyorum. İnşallah kazanacağız.
Gönülden destekliyoruz. En büyük taraftarlarından biriyim. İsa Başkan ve takımımı çok seviyorum. Gönülden destekçisiyim.
Sizin ve duygu düşüncelerinizi alabilir miyim?
Biz de ben Adiga Kase olarak geldim, katıldım. Taraftarıyız, destekliyoruz. İnşallah güzel bir maç olacak. Skoru kazanacağız Allah'ın izniyle.
Evet.
Teşekkür ederim.